Güzel soru. Pek sinir olmam ya babamın söylediği laflara. Genelde saygı duyarım. Dolma. Anneannemin dolması. <laughs> Var mı ya bilmiyorum. Arkamdan konuşuyorlar mı acaba? <laughs> İşte devamlı Murat'la tartışıyoruz bizim. Burası şarkının burası böyle mi olsun böyle mi olsun diye devamlı tartışıyoruz ama güzel şeyler çıkıyor sonunda. Annem şarkı söylemeyi çok sever. En fazla söylediği şarkı da küçükken ben evdeyken Güller ve Dudaklar'dı. O gerçekten olur böyle gece yatarken bazen aklıma geliyor böyle. Söylüyorum ben de. Çok seviyorum. Türk söyleyeyim ya. Biraz önce karşıma çıktı Instagram'da, oradan gördüm. Serenay Sarıkaya diyelim. Beğeniyorum gerçekten. Denize taş atıyorsunuz ya. Acaba 20 defa seker mi acaba o taş diye <laughs> gerçekten denemişliğim var böyle 1 saat 2 saat. Ondan sonra omuzunu ağrıyor falan.
Kaçta kaldın?
Kaçta kal? 11'de. 11'di sanırım. Kalmam. Net. <laughs> Abi Alex silinmesin ya. Obradovic silinsin. Fenerbahçe'nin maçına gitmiştim. Alex de Souza'nın röveşata golü vardı. 5-2'lik Samsun maçı. O hiç aklımdan çıkmıyor.
Morello bir kafa top sekti. İkinci pozisyon. Adnan. Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem.
Michael Jackson. Sağlıklı ve mutlu bir şekilde bir gün geçiriyorsan ona şükret. Çünkü buradan çıkınca kimsenin ne olacağı belli değil ve böyle kötü bir dünyada yaşıyoruz. Umarım herkes mutlu olur, mutlu anılar biriktirir.